Herkese selam aleyküm arkadaşlar. Ben Enes Akın. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisin inşallah, şükür. Ben de iyiyim. Bu arada tavamız kurkulmuş. Nasip olursa bugün yumurta bastıracağım buna. Yani kuluçka yatacak. <clears throat> Günlük yumurta bırakacağız altına arkadaşlar. Yani normalde sekiz dokuz günlük yumurta da oluyor. Ama ben bugünkü yumurta bırakacağım. Bugün bir de dünkü yumurta bırakacağım. Hadi bismillah. Bugün ayın eee on sekizi, pardon. Bugün ayın yirmi sekizi. Nasip olursa ayın on yedisinde, on sekizinde civciv çıkaracak. Aa, bu ne ya? Vallahi yeni gördüm. Tövbe bismillah. Kızlar, bu yumurtayı kim yapmış? Bu yumurtayı kim yapmış? Hangi tavuk bu yumurta yapmış? İyicene bakın, iyicene bakın. Bak, bak, bak. Çabuk söyleyin bana. Arkadaşlar bu tavuk yumurtası mıdır? Ne değişik bir şey ya. Acaba bunu da yatıralım. <laughs> Ne çıkacak? Neyse. Bakalım arkadaşlar. Hayırlısıyla bir yatıralım. Buradan da alalım yumurta. Kaç tane oldu? iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane bırakacağız. on beş tane yeterlidir. dokuz tane bırakan var, on bir tane bırakan var. Ben bir ara yirmi bir tane bastırdım arkadaşlar. Ama tavuğum büyüktü. on sekiz tane çıkarttı. Bismillah. Dur kızım, dur dur. Dur dur. Dur. Dur kızım dur. Çok tehlikelidir arkadaşlar.
Sen civciv mi çıkaracaksın? Geçen sene bu tavuğum da arkadaşlar ee, üç sefer kurkuldu. Ama bir sefer de getirdim. Haydi bismillah. Genelde ben bıraktığımda hep horoz çıkıyor. Ya beyaz çok mu oldu ya? Farklı renk de bırakalım. Hı hı. Bakalım oturur mu? on beş. Hadi kızım kapat hepsini hadi. Geçen sene bunu ben on üç tane bırakmıştım. Bir tane orada beyaz tavuk var. Ona da on beş tane bıraktım. Hadi kızım kapat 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 hadi. Bak şimdi yarın geleceğim. Tavuk bu şekil değil. Sürekli dönüyor böyle. Altındaki yumurtayı çeviriyor. Neyse geç olur arkadaşlar. İneklere de bakalım. Ezan okuyacak. Arkadaşlar merhabalar. Geç kalmışım bugün. Saat sekiz. Arafa günüdür. Çok işimiz var. Mıntıka temiz yapacağız evin orada. Çöpleri toplayacağız. Mezarlığa gideceğiz inşallah. Hadi başlayalım. Şu kapıyı da açalım. Bakın arkadaşlar. Nasıl kendi çevirmiş. Yani hiçbir yumurta da gözükmüyor. Hepsi altındadır. Arkadaşlar bugün de en az iki sefer, üç sefer dönüyor. Yani yumurtaları çeviriyor altında. Nemini, sıcaklığını, her şeyini ayarlıyor. Hayvandır işte bak. Ne akıllıdır.
Yapacağım. Ee, o yüzden e, tekmelik atacağım. Makine atıyorum, süt vermiyorum makine. Değişti arkadaşlar, bir huy değişti bu inek. Farklı bir inek oldu ya. Sipariş de çoğalmış, buzağımız da büyüdü zaten. Yarısı bana, yarısı da buzağı. Sağına kadar var ya, öbür dünyayı görüyorum. Şşş. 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 Kızım. Şşş. Şşş. Vallahi değişik. Ya ne oldu sana böyle ya? Sen geçen sene böyle değildin ya. Şşş. Şşş. Ne yapayım ben bunu şimdi? Kızamıyorum. Kızsam da daha da çok korkacak. Dur kızım, dur dur dur. Dur, bir şey yapmıyorum. Dur kızım dur. Dur kızım. Dur. Ya hanımefendi bir dur dur. Dur ya, memeni kesmiyorum, sarıyorum sen ya. Bir dur. Söz yarın zıpla hopla yat süt verme ama bugün bir dur. İşim gücüm var ya. Bir dur ya. Bir şey yapmıyorum. Bak. Bak sarıyorum sadece, hiçbir şey yapmıyorum. Aferin sana böyle işte. Uf. Yapamıyorum arkadaşlar ya. Uzun süre sarmamışım elde. Tamam, gerisi de buzağındır.
Çöpleri biriktirdim. Ondan sonra daha yağmur yağmadan yakak dedik ya. Bayağı bir çöp vardı burada. Yağmur yağdığı zaman şu kulübenin içi var ya, su gibi oluyor. Naylon getirdim, bir de branda getirdim. Şöyle bir değiştireceğim, yenileyeceğim. Bir de bunun içi çok kötüdür. Uzun zamandır temizlenmemiş. Burayı mis gibi yapacağım. Bakın arkadaşlar. Her taraf ıslak. Rezalet içinde. Hadi gel gel. Ya bir günde bir kavga etmeyin ya. Onlar her gün böyleler. Her gün her gün. Hadi lan. Yürü. Cümleten selam aleyküm arkadaşlar. Bugün videomun üçüncü günüdür. Yoğundum arkadaşlar, çekemiyordum. Ee, Arafa günüydü, işlerim vardı. Ancak böyle parça parça çekmek zorunda kaldım. Arkadaşlar bugün de bayramın birinci günü. Tüm Müslüman aleminin Ramazan bayramı mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Rabbim bu mübarek günde tüm Müslümanlara sağlık, huzur, sevgi, bereket getirsin inşallah. Güzel gündür arkadaşlar. Küs olanlar, dargın olanlar. İnşallah bu bayram herkes konuşur. Kardeş kardeşe, komşu, akraba. Dünya fanidir, geçicidir arkadaşlar. Küs kalmayalım, darılmayalım. Ama malum oluyor işte. Ne yapalım? Evet, tosunumuz gerçekten de büyüyor arkadaşlar. Bir maşallahını söyleyin. Tavuklar da burayı yeni keşfetmişler arkadaşlar. Burada yumurta yapıyor. Maşallah çok güzel bir tavuktur arkadaşlar. Rahatını bozdum. Pardon hanımefendi, kusura bakma. Rahatını bozdum. Özür diliyorum. Tamam tamam, sakin ol.
Bakalım bu burada ne varmış? Arkadaşlar kümesin en iri horozudur. Ama en çok dayak yiyen de budur. Yani demek ki neymiş? Boya, posa, gövdeye bakmayacaksın. Boyuna, posuna bakmayacaksın. Ulan ne oluyor size ya? Bir aydır yumurta yememişim arkadaşlar. Sahur yapmıyorum. Ama bugün güzel bir yumurta yiyeceğim. Aa. Vallahi bunları unutmuşum. Bunları da hemen yem vereyim. Oy. Sen ne kadar bunu kirletmişsin ha? Ey. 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 Bak. Arkadaşlar dili var ya şey gibidir böyle. Tırtırlıdır. Elini neye atıyor çekiyor böyle ya. Havalar böyle giderse ee, inşallah bir on on beş güne kadar hayvanları çıkarırız dışarıya otlanmak için. Şu horoz var ya, şu horoz arkadaşlar. Kümesin ağasıdır. Bunda biraz şey var. Herhalde Hint damarı var. Yani horozları var ya parça parça yapıyor. Neyse arkadaşlar başlayalım. Komşumuz süt bekliyor. Ona süt götüreceğim. Arkadaşlar bak Allah gel, Allah diyor. Allah diyor arkadaşlar bu kuş. Allah. Allah. Allah Allah. Subhanallah. Acaba ne kuş öyle ya? Bilmiyorum, ses geliyor mu size bilmiyorum.
Dur lan. Dur. Arkadaşlar, işimi bitirdim. Bugün erken işimi bitirdim. Bayrama gideceğim. E, mahalleye gezdim. Abilerime gideceğim. Bugün böyle olsun. E, Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizden bir ricam var arkadaşlar. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Oo.